Merhaba arkadaşlar. Size bugün küçük bir Anadolu kasabasından bir şeyler göstermek istiyorum. Yarın ben meslekten falan emekli olursam gelip burada yaşamayı düşünüyorum. Size de buraya bir göstermiş oldum. Bir geniş açıdan bir daha şöyle bir bakalım. Güzel bir kasaba. Burası Bilecik'in Osmaneli kasabası. Biz sonra sonra burada yaşayacağız. Arkadaşlar bakın, burasının eski ismi Lefke. Bizanslardan kalma bir kasaba. Ve bu şu anda gösterdiğimiz yer Lefke'nin esas merkezi. Onlardan kalma bir tek kilise kalmış. O da biraz dökülmüş, bakımsız. Yıkılmamış ama şu anda ayakta kalmış. Ama buranın bir kalesi varmış. Kalesini görmedik. Bilmiyoruz yani işin açıkçası. Size de bunu böyle bir gösterelim istedik. İşte ovası mükemmel. Sakarya Nehri var. Karşıda dağlar falan. Güzel yani. Tam bir emekli yeri gibi görünüyor yani şimdilik. Bulunduğumuz yerde manzarası çok. Arkadaşlar buradan seyir tepesinden bir de işte böyle bir akşam güneşinin batışını gördük. Şimdi size arkadaşlar bir de ters taraftan bir yer göstereyim. Bu kasabanın üstü olduğu gibi böyle bir dağ var. Yemyeşil. Güzel bir yer. Ve akşam akşam güneşin batışı var burada. Buradan Bursa'ya hızlı tren gidiyor arkadaşlar bu dağın altından. Size böyle burayı da bir göstereyim istedim. Burada düğünümüz var. Biz de düğüne geldik. Hem işte bunu da değerlendirelim istedik.
Oy far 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 far, kızlar misket varlar. Kızların kocam vermiyor koca koca karılar.